Hindistan'da kan donduran bir olay yaşandı. Ülkenin Haydarabad şehrinde cani dede kız torununu canlı canlı gömmek istedi. Dede bir arkadaşıyla birlikte çalılıkların arasında toprağı kazarken yoldan geçen bir otomobil sürücüsünün dikkatini çekti. Bu kişilerin ellerinde battaniyeye sarılı bebeği gören sürücü durumu polise ihbar etti. Olay yerine gelen polis ekipleri vicdansız dede ve arkadaşlarını suçüstü yakaladı. Yapılan kontrollerde bebeğin yaşadığı belirlenirken bebek sağlık kontrolü için hastaneye kaldırıldı.
Hospital
తీసుకెళ్ళిపోమని చెప్పిరంట.
Hindistan'da kız bebeklerini gömme vakaları son dönemde artış gösteriyor. Kız bebekler geleneklere göre evlendiklerinde ödenecek çeyiz nedeniyle bazı kesimler tarafından maddi yük olarak görülüyor. Yine bir süre önce Uttar Pradesh eyaletinde canlı halde gömülmüş yeni doğmuş bir kız bebek bulunmuştu.